Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Otomobilmece kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Ee, evet, konumuz son otomobilmece sorusuydu. iki bin yirmi üç yılının son otomobilmece sorusu. Ee, resimdeki araç ne marka, hangi model diye sormuştuk. Doğru cevabımız elbette ki Volvo S kırk M K bir arkadaşlar. Volvo S kırk M K bir D segmenti bir araç. Ama bir o kadar da maalesef e, iç hacmi e, dar olan bir araç. Bunun sebebi de güvenlik e, tesisatlarının, güvenlik ekipmanlarının e, çok e, yüksek mertebede tutulmuş olmasından kaynaklanıyor. Özellikle S I P S e, ekipmanından dolayı, yani yan darbelere karşı amortisman gücünün olmasından dolayı. Evet, bildiğiniz gibi Volvo özellikle yani seksenli doksanlı yıllarda iki binli yılların başına kadar güvenliği çok yüksek mertebede ön plana tutulan bir araç ve öyle olmaya da devam ediyor. Her ne kadar Çin tarafından günümüzde satılmış olması, satın alınmış olmasına rağmen. Evet arkadaşlar, S kırk M K bir modeli sevdiğim bir model çünkü ben otomobillerin dış aksamında, dış görselliğinde e, kromaj, e, inox, yani o, çünkü o şekilde çıtaların falan olmasını seviyorum. Ön panelde bir kromaj var, çok güzel. Yan taraflarda da bazı modellerinde bu kapı çerçevelerinde bu kromaj kendini takip ettiriyor. Gerçekten hoş modeller. Motor olaraktan, motor olaraktan buna geçmeden önce Avrupa piyasası olarak tam olarak doksan altı yılının Nisan ayında, evet aynen öyle, doksan altı yılının Nisan ayında Avrupa'da piyasaya çıktı. Tabii ki Türkiye piyasa, Türkiye'de piyasaya çıkışı biraz daha geç olabilir, normaldir arkadaşlar. Birkaç ay fark edebilir. Bazı modellerde bir yıl bile fark ettiği oluyor. Hatta daha fazla. Ama Avrupa piyasası olarak doksan altı yılının Nisan ayında piyasaya sürüldü ve bu Mart ayının iki bin dört yılına kadar M K bir devam etti. Motor olaraktan dizelleri geçiyorum. bir dokuz turbo dizel var ve bir dokuz Common Rail sistemli T D I modeli var. Bu dizellerin vaktiyle doksanlı yılların ortalarında Peugeot, Citroen, P S A, P S A ile alışverişi oldu Ford'un.
E, pardon, Ford'un diyorum, Volvo'nun. Ford'la da oldu çünkü o yüzden Ford lafı çıktı ağzımdan. Zaten Ford yani P S A, e, Peugeot, Citroen ve Ford, Volvo o sıralar dizel olarak özellikle aynı motorları kullanıyordu. Burada karşımıza çıkan bir nokta dokuz dizel, bir nokta dokuz T D I, e, yani bu motorlar e, yanlış hatırlamıyorsam e, yani e, Renault veya Peugeot olması lazım. Düzeltin beni çünkü dizelden pek anlamıyorum ben arkadaşlar. Evet, esas konumuza dönüyoruz. Benzinli modeller. Otomobil dediğin benzinli kullanılır. Dizelci arkadaşlarım af buyurun. <laughs> Evet, e, dizelciler var, benzinciler var. İkisine de saygı duyuyorum. Ben benzinli modelli arabaları daha çok seviyorum. O yüzden benzinli modeller üzerine daha fazla bilgim var. Volvo S kırk M K birde bir nokta altı on altı supap motor var. Onun e, akabinde bir nokta sekiz on altı supap Beep motor dediğimiz motor ve iki nokta sıfır on altı supap modeli var ki iki nokta sıfır on altı supap atmosferik model bu üç motor içerisinde en iyi olanlarından biridir arkadaşlar. Eğer yani denk getirebilirseniz iki nokta sıfır on altı supap'ı kaçırmayın derim. Ee, uzun yollarda çok daha iyi bir netice veriyor ve kısa mesafelerde de pek o kadar fazla yakmıyor. Büyük motor fazla yakan araba anlamına gelmez, bunu unutmayın arkadaşlar. Özellikle aracınızın ağırlığı fazla ise, yani bir tonun üzerinde ise motor hacmini büyük almanızda fayda var derim. Evet arkadaşlar, bunun yanı sıra iki nokta sıfır on altı supaplı modellerde T dört dediğimiz turbo benzinli versiyonlar da çıktı. Kaldı ki Türkiye'de bile karşımıza çıkan bir model bu. iki yüz beygir üretir. Atmosferik model ise yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk beygir. Evet, yüz kırk beygir üretiyor. Manuel şanzımanları var, otomatik şanzımanları var. Otomatik şanzımanlı olanlarını tercih edebilirsiniz. Neden derseniz manuel şanzımanlarda şanzıman e, vites geçişleri e, pek fazla seri değil. O yüzden arabanın performansını çok iyi bir şekilde alamayabilirsiniz. Otomatik şanzımanda daha büyük bir ot-, sürüş konforu var. Vites geçişleri daha iyidir. E, hızlanırken vesaire zaman kaybetmezsiniz. Uzun yollarda da e, tabii e, şehir içinde özellikle konforlu oluyor. E, Volvo araçlarında e, otomatik şanzıman seçimi S kırkta e, ve S kırk birinci M K birde ve S kırk E, ikinci e, jenerasyon Volvo'larda bu şekilde burada durun derim. Çünkü ondan sonraki daha ağır modellerinde, iki bin yılların başında çıkan ağır modellerinde bin beş yüz kiloları, bin altı yüz kiloları vuran modellerde otomatik şanzıman arabanın ağırlığına karşı gelemiyor. O yüzden iki yüz bin kilometrelere geldiğinde otomatik şanzımanda bozulmalar olabiliyor. Her ne kadar e, yağ değişimi, şanzıman yağ değişimi yapılsa bile, her ne kadar bakımı yapılsa bile. O yüzden S altmış veya S seksen modellerinin otomatik şanzımanlarını alacak olanlara dikkat etmesini e, temenni ediyorum. Mutlaka ve mutlaka şanzımandaki bakımların iyi yapılmış olmasına dikkat edin. Yoksa otomatik şanzımanda bozulmalar olabiliyor. Çünkü şanzımanın gücü arabanın ağırlığına oranla e, e, hayatı, hayat ömrü daha düşük oluyor arkadaşlar. Ama S kırkta ve e, V kırkta, yani e, station modellerinde V kırk deniyor biliyorsunuz. E, M K bir modellerinde, M K iki modellerinde de S kırk sedan modeli ve V elli e, station modeli olarak geçiyor M K ikilerde. Bu iki modelde e, otomatik şanzıman kullanabilirsiniz diyorum size arkadaşlar. Tabii ki güzelce kontrol ettirmeniz gerekir. E, biliyorsunuz Volvo firmasında çalışan e, çok ünlü bir mühendis, e, altmışlı yılların başında itibaren çalışmalar yaptı ve emniyet kemerini e, icat etti. Ve bütün firmalara bu emniyet kemerini ücretsiz olarak e, e, bütün otomobil üretici firmalarına hediye ettiler arkadaşlar. Bu hala günümüzde kullanılan üç e, kontrollü, üç noktalı emniyet kemeri günümüzde kullanılan hala aynıdır. En son model otomobillerde bile karşımıza çıkar. İyi ki de var. Çok teşekkür ediyoruz Volvo firmasına bu hediyeyi otomobil sektörüne e, vaat ettiği için, e, hediye etmiş olduğu için. E, bagajı kullanışlı, e, iç e, aksamı, üretim kalitesi güzel. Yola oturttuğunuz zaman otobanda bilhassa güzel giden, güzel kayan bir araba. Yağ gibi kayan misali bir araba. E, bu arabaları alırken nelere dikkat etmemiz lazım? E, benzin şamandırası ve e, tüm benzin hortum sistemi kontrol edilmeli. Arabalarda geç çalışmalar oluş, oluşabiliyor. Bunun yanı sıra e, Deriler, deri döşemeleri Volvo'ların hemen hemen o dönem Volvo'ların hepsinde deri döşemelerde çatlaklıklar oluşabiliyor. Bunlar tamir edilebilir tabii ki. Ee, iyi bir döşemeciye, deri döşemecisini tamir ettirilebilir. Ee, iç malzeme kalitesi gerçekten iyi. Motorlarda dizel dışında pek bir problem yaratmaz. Ee, bunun dışında da son derece e, sağlam bir şasi ve e, saç kaportasına e, sahip. Volvo firması biliyorsunuz e, kendi ürettiği bütün Volvo'ların e, saçlarını e, İsveç sacından kullanıyor. E, bu yüzdendir ki Volvo otomobilleri genellikle keskin hatlara sahiptirler. E, çünkü e, Volvo üreticilerine ve mühendislerine de sorulduğunda neden sizin otomobillerinizin dizaynı bu denli e, köşegen dediklerinde verdikleri cevap İsveç sacı kullanıyoruz ve e, e, bu sacın, bu malzemenin İsveç çeliğini kullanıyoruz ve bu malzemenin, bu İsveç çeliğinin e, ancak bu kadar bükebiliyoruz, bu kadar şekil verebiliyoruz. Bu yüzden otomobillerimizin e, dizaynları köşeli ve kare şeklinde. Hala da günümüzde bu geçerli arkadaşlar. E, konforunun yanı sıra güvenlik elemanlarının çok iyi olduğu bir otomobil. Kaldı ki Amerika'ya çok satmasının sebebi de budur. E, S kırklara ve V kırklara baktığımızda da zaten direkt olaraktan gerek Avrupa'da satılan, Asya'da satılan, gerek e, Amerika'da satılan modellerin hepsinde Amerikan Park dediğimiz ön tampon kenarlarında ve arka tampon kenarlarında kedi gözü gibi lambalar vardır. Gece e, özellikle görüşünü daha iyi bir şekle dönüştürebilmek için arabanın tüm ebatlarını, tüm gabarisini e, gece vaktinde daha kolay algılayabilmemiz için konmuş bir sistemdir ve Amerika'ya ihraç edilen tüm modeller bu şekilde olmalıdır. O yüzden e, Volvo'da e, Amerika'ya e, ihraç edilen e, en eski markalardan biri e, olması sebebiyle e, bundan dolayı tüm otomobillerinde bunu uyguladı. E, diğer e, B M W, Mercedes, Audi gibi firmalarda Avrupa versiyonu ayrı, Amerikan versiyonlarına dikkat edin. Yanda hemen park sistemi, hatta Mercedes'lerde Amerikan versiyonları için özel e, halojen far sistemleri uygulanmıştır. E, yani demek istediğim, Volvo dünya çapında e, çok saygı gören bir marka e, ve güzel satan bir marka. Tekrardan bir aralar bayağı piyasası düşmüştü ama tekrardan e, Volvo'nun Çin tarafından satın alınışından sonra tekrardan gündeme gelen e, ve çok sayıda otomobil satmaya e, başlayan bir marka haline geldi. Tabii ki S U V sayesinde.
Ee, bu şekilde diyorum arkadaşlar. Ee, bu Volvo S kırk modellerinin stationlarına V kırk adı, adı verilmiş. V kırklar da gayet kullanışlı bir bagaja sahip. İç mekanı dardır biraz. Bu eksi yönlerinden biri. Ama havadardır. Çünkü e, cam yüzeyleri gayet geniş olmasından dolayı havadardır. Yani etrafınızı güzel görebilirsiniz. E, baz paket dediğimiz taban pakete e, şey deniyor Avrupa'da, e, e, titanyum deniyor arkadaşlar. Onun da bir üstü somon. E, titanyum modelinde bile e, dört cam otomatik, e, e, halojen farlar, ön sis farları var, çelik jantlar var. Bunun üzerine e, tabii ki şeyden seçim yapılıp, katalogdan seçim yapılıp bazı şeyler eklenebiliyor. Mesela bunun bir üst modelinde Somon modeli deniyor. Somon modelinde mesela e, üstü açılır tavan var. Bu üstü açılır tavanı bir alt modeldeki baz modeline, yani titanyum modeline e, takabiliyoruz. Yani bu versiyonlarda var. Deri döşeme yaptırtabiliyoruz. E, full paket olan model Somon model. Somon modelde deri döşemesine kadar, navigasyon sistemine kadar iki bin dört yılındaki çıkan modellerde özellikle hepsi bulunmakta. E, ve çok da güzel bir müzik sistemi var arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. E, bunun yanı sıra daha sonra e, Volvo S kırk M K ikiye geçildi. E, M K ikiye geçildiğinde otomobilin sedan açısından boyu e, bir tık düşürüldü arkadaşlar. Genelde yeni modele geçildiğinde araba büyür, bunda araba biraz küçüldü. E, Volvo S kırk M K birde arabanın uzunluğu e, dört metre elli iki santimken dört metre kırk sekiz santime düşmüş M K ikide. E, ve e, arabanın iç dizaynı modernleştirildi. Otomatik klima vesaire tabii ki var. Onun yanı sıra da özellikle iç dizayn modernleştirildi. Araba daha da kısaltıldığı için S kırk M K birden daha da dar bir hale geldi içi. O yüzden V elli modelleri daha çok sattı. Zaten Volvo'nun stationları dünya çapında daha çok satılan bir model. S kırk M K bir Station Wagon'u V kırk. O da güzel. O da kullanışlı bir araç. S kırk M K iki çok daha dar içi. O yüzden V elliler, V elli M K ikiler daha çok satıldı.
Fark olarak da motor farkı var arkadaşlar burada. Motor farkı derken şöyle bir nokta altı on altı Supap taban versiyonunda yine var. Onun yanı sıra bir nokta sekiz on altı Supap ve bir nokta sekiz Flex Fuel modeli çıktı. M K ikilerde arkasında Flex Fuel yazar. Bu otomobilinizi, e, etanolle kullanmanızı sağlar ve etanolün Avrupa'da litresi çok daha ucuz. Şu an için mesela iki euro yerine bir euro seksen kuruş yerine benzinli fiyatı olarak da onun yerine bir euroya litresi etanol kullanılabiliyor bu Flex Fuel yazılanlarda. Onun yanı sıra iki nokta sıfır on altı Supap yine katalogda var diyecektim. Katalogdan kaldırılmış M K ikide. Onun yerine iki nokta dört beş silindirli, e, V kırk ve, e, V elli M K ikiler var ki bu size önerdiğim versiyon olur. Eğer, e, bütçeniz yetip de Volvo S kırk M K iki almak istiyorsanız ya da V elli M K iki iki nokta dört beş silindir atmosferik yüz yetmiş beygir tadından yenmez arkadaşlar. Ve, e, bu, e, motor o kadar çok, e, tuttu ki S altmış, S seksende de var. E, o yüzden, e, gayet sevilen bir motor. Bu iki nokta dörtlerin de T beş motorlu olanları var tabii ki. E, iki nokta beş T beş, iki nokta dört T beş değişik alanlarda kullanıldı. iki nokta dört T beş, e, iki yüz yirmi beygire, yok, iki yüz beygire yükseltildi S altmışlarda. iki nokta dört T beşte, e, V elli ve, e, S kırk M K ikilerde iki nokta beş T, iki nokta beş T beş olarak geçiyor. beş silindir turbo benzinli, turbo beslemeli ve iki yüz yirmi ve iki yüz yirmi beş beygir üretiyor. Onun dışında nelerimiz varmış? beş silindir dizel D beş diye geçer. iki nokta sıfır dizel Ford'dan ve Peugeot'dan bildiğimiz ve bir nokta altı dizel versiyonları varmış diyoruz. Ee, Volvo alınır mı? Alınır. S kırk alınır mı? Alınır. M K bir olsun, M K iki olsun alınır ama benzinli alınır. M K birde S kırk veya V kırk iki nokta sıfır on altı Supap bulamazsınız. bir nokta sekiz alın. bir nokta altı düşük kaçacaktır. Sanırım Türkiye'de de pek bulma imkanınız yok. Belki gümrük çıkışlı denk gelebilir. bir nokta altılar güçsüz. Kaç beygirmiş? yüz beş beygir. yüz beş yüz on beygir yetersiz arkadaşlar. Ee, o yüzden zaten, e, Volvo Türkiye ithalatçı firması, e, bu bir nokta altıyı getirdiğini zannetmiyorum. Çünkü yüz on beygir D segmenti bir otomobil Toros dağlarında, orada burada, yani Beşparmak dağlarında filan, yani bir sekiz daha iyi, iki nokta sıfır daha da iyi. Evet arkadaşlar, o yüzden her ülkenin, e, Coğrafyasına göre e, ve halkının e, ihtiyacına göre otomobiller ithal edilmiş arkadaşlar diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki otomobilmece e, videomuzda, yayınımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelayın, paylaşın arkadaşlar. Bye bye. Ciao.